Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyvalah'sınız. Bugün Counter Strike 2'ye bir güncelleme geldi ve bu güncellemenin yama notları bayağı bir uzun gördüğünüz gibi. Büyük bir çoğunluğu ufak bug düzeltmeleri olsa da bizim için önemli bazı güncellemeler de mevcut. Gelin hep birlikte bunlara bir göz atalım. Hepinize iyi seyirler. Yama notları içerisindeki en büyük güncellemelerden bir tanesi spawn noktaları ile alakalı. Tabii ki de bu güncellemenin büyüklüğü Counter Strike 2'yi ne için oynadığınıza göre değişiklik gösterebilir. Çünkü Faceit üzerinde yüksek elo'larda oyun oynuyorsanız ya da e-sporcu olma gibi hayalleriniz varsa, bütün oynadığınız maçları hard bir şekilde oynuyorsanız bu güncelleme sizin için büyük bir güncelleme. Fakat Counter Strike 2 içerisindeki resmi serverlarda öylesine kafa dağıtmak için oynuyorsanız, çok fazla ciddiye almıyorsanız oynadığınız oyunları, bu güncellemenin sizin için bir önemi yok. Spawn pozisyonlarıyla, yani ajanlarımızın round başında doğduğu bölgelerle alakalı gidilen değişiklik şu yönde.
Yeni sponsorumuz Skinsmonkey. Skinsmonkey nedir? Mükemmel bir takas sitesi arkadaşlar. Envanterinizde bulunan çöp skinleri burada yepyeni mükemmel skinlere dönüştürebilirsiniz. Ayrıca kedi kodunu kullanarak 5 dolarınızı şak diye alabiliyorsunuz. Bunun dışında siteye para yatırma işlemlerinizde yine kedi kodunu kullanarak %30 bonusun üzerine ayrıyetten %5 ek bonusla kazanabiliyorsunuz. Skin fiyatları gayet uygun. Kesinlikle girip denemeniz gereken mükemmel bir site.
Öncelikle Premier ve rekabetçi mod içerisinde bulunan haritaların belirli doğma bölgeleri kaldırıldı. Oyun içerisinde artık daha az doğma bölgesi var. Bu neye etki ediyor arkadaşlar? Insta Smoke'lara büyük etki ediyor. Çünkü belirli doğma bölgelerinde kullanılan Insta Smoke'lar artık işlevini yitirdi. Çünkü orada doğamıyorsunuz artık. Dolayısıyla Insta Smoke atamayacaksınız o bölgelerde. Inferno için bananaya hızlı gidebilmek için en öndeki oyuncunun spawn'ı kaldırılmış. Onun yerine daha içerilerde doğuyorsunuz. Bu tabii ki de oyunu daha çok oynayarak deneyimleyebileceğimiz bir değişiklik. Kodlarını bulursam eğer kaldırılan spawn noktalarıyla birlikte karşılaştırmasını da buraya koyarım. Spawn noktalarıyla alakalı bir diğer değişikliğimiz ise oyun içerisinde oyundan düştüğünüz zaman bir mola alıyor biliyorsunuz. Teknik mola alıyor. Veyahut da arkadaşlarınız mola aldı. Siz oyundan çıktınız, geri girdiniz. Spawn noktanızda herhangi bir değişiklik olmuyor. Burada parantez açmamız gereken bir nokta var. Bu sadece resmi Valve serverları için geçerli. Community yani topluluk serverlarında oynuyorsanız eğer yine eski sistem devam ediyor. Bunları da belirtmiş olalım. Güncellemenin en büyük kısmı buydu. Diğer güncellemelerimizde özet geçmek gerekirse Mirage'da B-side üzerine çıktığımız bir kutu vardı. Normal şartlarda boost'la çıkılan kutuya küçük FPS max komutlarıyla tek başınıza çıkabiliyordunuz. Bu hata düzeltildi. Hatta bir tek Mirage'ın B-side'ında değil, Mirage'ın bazı kutularında da daha rahat çıkmanızı sağlayan bir durumdu. O düzeltildi. Artık tek başınıza çıkamıyorsunuz bu noktalara. FPS optimizasyonu getirildi. Ufak da olsa normalden daha fazla FPS alıyoruz artık. Thor CS2'nin de paylaştığı tweette her ne kadar yüksek FPS alsanız da düşük olduğu durumda takılmalara yol açan %1, %99'luk FPS kısmında %11'lik bir FPS artışı yaşadığını aktarmış bizlere. Bu bakımdan da FPS'imizin bir tık daha yükseldiğini görebiliyoruz bu güncellemeyle birlikte.
Güncellememizle birlikte gelen bir diğer yenilik ise Vertigo'da biliyorsunuz aşağıya atlayabiliyoruz. Veyahut da herhangi bir haritada kendinizi devamlı öldürüyorsunuz diyelim. Molotofunuzu atlıyorsunuz, bomba atıyorsunuz kendi kendinize. Ölüyorsunuz, troll diyorsunuz bir nevi. Veyahut da oyundan çıktığınız zaman ban yememek için hızlı hızlı öldürüyorsunuz işte kendinizi. Ve sonunda sizi serverdan yasaklıyor ve diyor ki çok fazla kendinizi öldürdüğünüz için bu sunucudan yasaklandınız diye bir bildirim alıyorsunuz. Fakat cooldown yemiyorsunuz. Bu durum düzeltildi artık. Eğer çok fazla intihar ettiğiniz için bir sunucudan atılırsanız cooldown yiyorsunuz. Bu anda dikkat etmekte fayda var. Son olarak da Inferno tarafında belirli değişikliklere gidildi. Her ne kadar küçük değişiklikler olsa da en büyüklerinden bir tanesi Inferno'nun karda bulunan bir kontraplak vardı biliyorsunuz. O kontraplak eskiden daha kısa olduğu için orada duran CT oyuncusunu T'ler rahatlıkla görebiliyordu. Artık onun boyutunu arttırdılar ve daha rahat orada saklanabilirsiniz. Oyunu güncelledikten sonra bir Inferno maçında orada normal bir şekilde durup düşmanınızı görmediğiniz zaman nasıl ya orada değildi falan gibisinden haykırışlarda bulunmayın efendim. Çünkü update ile birlikte artık orada duran bir oyuncu gözükmeyecek. Bu da Inferno tarafında gidilen büyük değişikliklerden bir tanesi. Geriye kalanları saksıların kaldırılması, bankların kaldırılması vesaire. Evet efendim, bugünkü güncelleme notlarımız bu yöndeydi. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi eğlenceler, iyi günler.